Yeni şey oldu ya. YSK, MSK hani şey edildi.
Veto.
Ha.
Oha be.
Çocuk sizi kandırdı valla.
Bu ne?
Cigara.
Ha.
El yok.
El yok.
İşaret
Yaptı oğlum. Mustafa da yaptı.
Cigara. O şey olmasın diye. Bitti. Böyle Hindistan'da falan böyle şeyler böyle yapıyor. Ondan sonra böyle renkli renkli şeyler var falan. Renkli renkli şeyleri var. Dikiyorlar böyle. Ondan sonra böyle şey yapıyor.
Varsa var lan.
Kelimelere bak.
Tüydü.
Geçti böyle. Bitti hacı.
Bu tecavüz ediyordu Baltacı Mehmet Paşa.
Bitti hacı koy ver. Tamam ilerlettim hacı ben. Kim anlatıyor bize? Belda al bakalım.
Ya bu ne biçim renk ya?
Oo yendik. Geçtik.
Belda al bakalım hadi.
Şunları atalım.
Nereye ilerletiyorlar hocam?
Ben karşıya
Ben anlatayım
Kaddafi'ye ilk paran kazanıyor.
Kaddafi nerede?
Ben oynamayacaktım.
Kim anlatıyor? Süreyi çevirme. Süreyi çevirme. Anlat hacı.
Neyse ben anlayı daha iyi yapıyorum sen.
Şimdi biz Açı'yla birlikte bir yere gitmiştik. Bir adamı.
Seminer, konferans.
Say. Onları say.
Seminer, konferans, sempozyum. Açık oturum.
Yine say. Forum. Oyunla başlıyor ama farklı bir şey.
Formasyon.
<laughs> Forum canlı falan.
Forum Aydın.
Forum yok.
Forum Bornova.
Ona benzer.
Benim aklıma geldi de.
Forum. Reform.
Neydi ya?
Ne oğlum nasıl söylüyorsun bunu? Beni bağırtırmayın ya.
Panel panel.
Panel. Bir onu unuttum zaten.
Kemal ben.
Lan oraya yanlış
Şimdi sabah olsaydı. Neyse.
Dur.
Şimdi
Süre bitti.
Sabah nerede abi?
Abi kal geliyor bize ya. Yemin ediyorum kal gel ya. İlerleyemiyorum.
Zaman çok az ya.
Bizim okuldan girecektim ama.
Olmadı bu iş ya. Edemedik yine yemin ederim. Bir satır ilerleyemedik.
Kim anlatıyor?
Kim anlatıyor? Hadi beyler seçin. Sen karşıya geç hadi.
Fatih anlatsın.
Berkay o otistik otistik hareketler yapma.
Oraya oturun, burası çökmesin.
Hadi ileri git Berkay. Öte kaç.
Sen şuraya gel Fatih.
Fatih geç şu tarafa, ben bakmam.
Başla.
Biz anlatacak kanka.
Su yakmıyor var ya.
Konuşacaksın kanka.
Tamam da bunu geçelim hemen.
Neydi o?
Rezervasyon.
3 pas bir penaltı ediyor.
3 pas bitiyor hacı. 3. pasta. Anlatıyorsun bunu.
Nasıl anlatacağım? Böyle gidiyor ama bu hani fizikte var. Gidiyor ama boş geçiyor.
Momentum.
Hiçbiri yanmıyor.
Ampul kısa devre. Kısa devre.
Evet.
Oh be.
Hiçbiri yanmıyor.
Hızlı hızlı hızlı.
Son hakkın artık bitti bak. Anlat bunu gari.
Süre bitti.
Bir süre bitti hacı.
Oğlum daha bitmemiş lan. Senin gözün bozuk lan.
Daha bitmemiş.
Senin gözün bozuk.
Bitti lan.
Daha 2-3 gün daha var burada.
Kim anlatsın? Belda hadi.
Neyse bir tane.
Bu bir dakika mı ya?
Gel Züber.
Sen buraya gel Belda.
Onun sonunda
İyidir bozulmuş.
Yanıma gel be.
şuraları kırıldı çünkü bunun.
Ya böyle.